Arkadaşlar bakın biz boyama yapıyoruz. Sihirbazlık boyama.
Suyla boyama değil mi? Kaleme su koydu Esila arkadaşlar.
İçini bu şekilde açıyorsunuz.
Açma aman dökülmesin.
Şu şekilde kapağı var. Bu da döndüğüme şey yazıyor neyse. Sonra da neyse içine su dolduruyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz.
Bakın çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Ve on dakika sonra kendi kendine kayboluyor bu boyadıklarınız.
Ners.
Sonra gene boyayabiliyorsunuz.
Ben de onu diyecektim. Bakın.
Evet, biz bunu aldık. Çok güzel yani. Bir daha göster bakalım.
Bakın.
Arkadaki sayfaları da göster istersen.
Ben, biz yarısını yaptık, dayanamadık ama bunları da yapacağız aslında.
Bakın şekiller nasıl.
Bakın bir de normal bir kalem değil yani. Yastığımız hani bir anda oymuyor yani. Birazcık sihirbazı gibi oluyor bak. Bakın şimdi. Bakın. Hemen boyasınca olmuyor. Birazcık sihirbazı gibi oluyor değil mi?
<laughs> Evet. Çok güzel.
Tam tamına beş tane sayfa var.
Şurayı da boyayalım. Elmaları boyasana, elmaların rengini yapalım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Çocuğun şapkası sence ne renk? Tahmin ederek boyayalım mesela.
Dur bekle. İlk önce biz şunu boyamak istedik.
Bakın arkadaşlar böyle boyuyorsunuz. İnek çıktı şimdi.
Nasıl bu kitap üretimi çok merak ettim.
Evet, normalde mesela biz suyla bir şey boyarsak defteri yırtılır değil mi?
Evet.
Ama bakın bu hem yırtılmıyor desen çıkıyor. Hatta sonra kendi kendine kuruyunca kayboluyor. Gene boyuyorsunuz. Yani bir kerelik de kullanmış olmuyorsunuz.
Hem de
Çok kez kullanmış oluyorsunuz kuruyunca da.
evet. Öğlene kadar da kullanmış olabilirsiniz yani. Harika yani.
Bak bulutlar beyaz, o beyaz olarak kalıyor.
Çok da
Mesela bir, şu bulutu da boya bakın.
yok. Bak. Yani şu çok beyaz, şu birazcık kahverengi bak.
Aynen doğru. Aynen doğru doğru. Evet. Beyazın tonu. Çok güzel.
Arkadaşlar. Aşağıda size önemli bir şey demem lazım. Kanalımıza abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Bence de arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız eğer kanalımıza lütfen abone olup videomuza beğenmeyi unutmayın.
Bir de takip etmeyi.
Evet. Destek olursanız seviniriz.
İnşallah uyuyorsunuz yani.
Bence olurlar Esila.
Evet, bence de uyuyor.
Sonuçta tık beğen tuşuna basmak zor bir şey değil. Abone olmak da zor bir şey değil, değil mi?
Yani evet.
Ücretsiz hem de.
Evet.
Bakın gökyüzü ne kadar güzel arkadaşlar. Şu tırtıkların aralarında yapsana bakalım onu.
Ne?
Şu tırtık aralarında yap.
Orada var mı? Orası da mavi gördüm. Çok güzel arkadaşlar ya.
Yapmayayım çünkü çok var. Bakın tırtık yer.
Aynen, yok sadece denemek için bak. Evet o zaman arkadaşlar biz videoyu kapatalım şimdi. Arkadaşlara bay bay yapalım Esila'cığım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zilini basmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.